Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Larissa ve bugün Bahçeşehir Üniversitesi'ni ve Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünü konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Larissa, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, ben de çok teşekkür ederim. Neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin?
Şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'nden bahsedeceğiz zaten. Şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Uluslararası Ticaret ve İşletme bölümünde ikinci sınıftayım. Ee, hazırlık okudum. Yani üçüncü senemdeyim. O şekilde devam ediyorum hayatıma.
Oldukça güzel. Hem bölümle ilgili hem okulla ilgili anlatacağın çok şey var aslında. O zaman ilk sorunun açılışı yapıyorum. Neden Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümü?
<laughs> Şöyle aslında e, benim Y K S e, puanım birazcık düşük gelmişti. E, ama alternatif bölümlerim vardı. Yani yüzde elli burslu girebileceğim işte applybau'dur, odur. E, araştırıyordum çokça bölüm. applybau'da da başvururken bu bölüm dikkatimi çekti. Hem yeni bir bölüm hem benim e, aslında hayalim para kazanmaktı. O yüzden paranın daha fazla içinde olabileceği bir bölüm tercih etmek istedim ve ticaret en açısından yani uluslararası biraz da yurt dışı bağlantısı olmasını istiyordum. Fransa okulundan mezun olduğum için e, yurt dışıyla bağlantılı bir şey de yapmak istiyordum aslında. Fransızcamı da geliştiririm, işte İngilizce, hepsini birlikte yürütürüm diye düşündüm. Araştırmaya başladım. YouTube'da videolar izlemeye başladım, işte profesörleri dinledim. E, bu bölümün birazcık böyle hayal bölüm aslında işte e, çok alanı olduğunu ve lojistiktir, işte e, ticarettir, bazı şirketlerde C E O'luktur gibi böyle güzel terimler vardı. E, sonrasında istedim ki küçük kooperatif kadın e, istihdamını arttırmak adına kadın küçük girişimlerini tutup büyütüp e, uluslararası bir şekilde yurt dışına açmak istiyordum. E, biliyorsunuz ki kadınlara önem biraz daha arttı şu sıralar. Ben de çok önem verdiğim için.
Tabii.
E, istedim ki onlar büyüsün, onlar gelişsin. Ben de onların bir başı olayım ve bunu yapabileyim. E, şu an planlarım arasında var. Yani mezun olduktan sonra e, ilk isteğim bu ama tabii kendimi geliştirdikten sonra bu şekilde bölümü tercih ettim. E,
Önceden istediğin bölüm değildi o zaman.
aslında psikoloji istiyordum. Sonra artık insanların psikolojisini düzeltemeyeceğimi <laughs> anladığım bir döneme girince dedim ki hayır. Ee, yani birilerine yardım etmektense kendimi artık bir yüceltmek istedim o sıra ve dedim ki hayır, ben bu bölüme girmeliyim. Para kazanmalıyım, para yönetmeliyim dedim ve
Doğru bir bölüm tabii ama ne kadar kazandın, ne kadar iyi yerlere geldin tamamen senin çalışmanla orantılı bir şey.
tabii ki.
Bu bakımdan önünü çok açıyor aslında. O zaman dönelim bir de Bahçeşehir kısmına. Neden Bahçeşehir Üniversitesi tercih ettin? Bunun yanı sıra Bahçeşehir Üniversitesi'nin ne gibi avantajları var? Sosyal ortamı nasıl, kampüs hayatı nasıl, kampüsü nerede, kulüpleri nasıl?
Evet, size şöyle bir bahsedeyim. Bahçeşehir Üniversitesi aslında e, ben ilk tercihimi Özyeğin Üniversitesi olarak yazmıştım. E, ikinci tercihim Bahçeşehir'di. Yani ikisinden birine girecektim. applybau'yu gördüm. E, puanım da biraz düşük olduğu için e, alternatif bir kısım olarak Bahçeşehir Üniversitesi'ne applybau'suna başvurduktan sonra yüz elli bursum geldi. Bir proje yaratıyorsunuz. O projenin ardından sizi gelip mülakata alıyorlar. Eğer yüzde elli üstüyse bursunuz.
E, bu şekilde Bahçeşehir'i tercih etmek durumunda kaldım aslında. E, Özyeğin'de tutmayınca oraya girdim. Bahçeşehir'i de çok sevdim. Beşiktaş'ta olması, kampüsün avantajları, konum. Benim evime mesela on beş yirmi dakika mesafede Göztepe oturmama rağmen. E, tabii böyle hani Bahçeşehir tutkusuyla girmedim. Herkesin o Boğaziçi tutkusuyla girdiği gibi girmedim.
Hı hı.
E, kampüsün ortamı güzel. Bir kampüsümüz olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Ama yine de bu e, kişiden kişiye göre değişiyor.
Ama kampüsünüz Beşiktaş gibi.
Mesela evet, yani Beşiktaş'ın avantajları güzel. İşte hazırlıkken çıkıp bir midye yiyebiliyorsunuz, e, gezebiliyorsunuz. E, o konuda güzel. Bahçemiz de var. E, teraslar var. Bunlar çok avantajlı. Sabah uyandığınızda gelip bir kahvenizi alıp keyif yapabiliyorsunuz. Hazırlıktayken özellikle bu stresten çıktıktan sonra. O şekilde kulüplere geliyorum. Ben e, hazırlıktan beri neredeyse yani bir üç yıldır kulüplerdeyim. İlk başından sonuna kadar şu an bir kulüp başkanıyım. İlk başından sonuna kadar kulüplere girdim. Ama kimse bana gelip de sen bu kulübe gir demedi. O yüzden tek önerim üniversitelerde kulüplere girilmesi. Sosyal ortam açısından insan, network, her türlü açıdan girilmesi gerekiyor. Ee, Beni çok geliştirdi, büyüttü, özgüven arttırıyor. Çünkü orada bir sorumluluk alıyorsunuz. Onu gerçekleştirince diyorsunuz ki evet ben bunu yapabiliyorum, başarabiliyorum, çalışıyorum. Bir şeylere katkı sağlamak aslında çok önemli. O yüzden e, benim için anlamı büyük yani kulüplerin. E, Bahçeşehir'de kulüp ortamı çok güzel. Herkes çok değer veriyor. Her kulüp başkanı, kulüp üyeleri tek tek özenle çalışıyor. Yani benim Bahçeşehir'de en sevdiğim kısım belki de kulüpler. E, o şekilde devam ediyoruz yani. Böyle.
Çok sosyal bir ortam var aslında. Hatta biz de gene bir etkinlikte tanıştık Bahçeşehir'de.
Evet.
Yani güzel bir okul, lokasyonu güzel bir okul. Bence okunur Bahçeşehir'de. Bölüme tekrar şimdi geri dönelim o zaman. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünde nasıl bir ders yoğunluğu var? Kendine vakit ayırabiliyor musun? Yoksa çok mu fazla çalışman gerekiyor?
Ben aslında Covid dönemi öğrencisi, hibrit öğrencilerden biriyim. E, şu şekilde bizim dönemde şu an derslerin yüzde yüzü hibrit şeklinde. Yani okula gidebiliyorsunuz veya evden girebiliyorsunuz. Ee, eğer ileriki hedefiniz varsa, yani üniversiteden mezun olduktan sonra ben bu işi yapacağım diyorsanız bence biraz da e, okulda değil de evde öğrenip biraz da çalışmak gerekiyor. Ama ders yoğunluğu olarak çok bir yoğunluğumuz olduğunu düşünmüyorum bizim bölümde. Daha rahat bir e, dönem var. Daha kısa, daha hızlı bitirebilecek bir dönem. E, ben bu bölümü okuyan insanlara tek önerim staj yapmak, kendini geliştirmek, dil öğrenmek. Çünkü okul biraz bunları katmıyor bence. Bizim kendimize vermemiz gereken bir şey.
Tabii.
E, bölüm de çok yoğun değil işte. E, ihracat, ithalat, işte insan kaynakları. Aslında her bölümü, e, her daldan bir şeyler öğretiyorlar. Sizin seçmenizi bekliyorlar orada. E, her şeyden biraz tattırıp hangisini seçmek istersin ki herkes hepsi çok güzel geliyor derste ama e, seçim yapmak gerekir.
Orada da işte ticaretin her alanına giriyoruz. Seçim bizim.
Yani dediğin noktadan bence şuraya gelebiliriz. Ben de gene uluslararası ticaret okuyorum. Çok fazla bir ders yoğunluğu yok. Hani hayatın içine entegre edebildiğim bir bölüm işte. Belgesel izlerken gene öğrenirsin bununla alakalı bir şey. YouTube'dan pek çok şey öğrenirsin. Kitap okurken pek çok şey öğrenirsin. Yani bu bölümü okuyan birisinin okulun sunduğu en büyük avantaj hangi okul olursa olsun. O dört yıllık, beş yıllık süre. Dediğin gibi bunu staj yaparsan, startup ekosisteminde bulunursan, kendini geliştirmek için bir şeyler yaparsan, dili öğrenirsen mutlaka farkı ortaya koyuyorsun zaten. Ondan sonra iş imkanlarını daha fazla öne geçiyorsun. Hayatta daha fazla öne geçiyorsun. Bu bakımdan kıymetli. İş imkanları dedik o zaman şimdi gelelim yeni sorumuza. Nasıl bir iş imkanı var Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünde?
Bence çok iş imkanı var ama değerlendirmek gerek. Dediğim gibi kendine bir şeyler, tohumlar kattıkça o şey genişliyor. Çünkü işte satış pazarlamaya da gidebilirsin, ticaret, lojistik, dediğim gibi bir sürü alanı var. Gidersin, kendi işletmeni kurabilirsin, başka şirketlerin C E O'su olabilirsin. İşte bunlar senin tercihin, senin elinde. Dediğim gibi kendini geliştirdiğin kadar varsın bence üniversite hayatında. En çok karşı olduğum şey de şu, Bahçeşehir Üniversitesi diploması. Yani e, ya da işte Sabancı diploması daha üstün. Bence üstün bir diploma yok. Üstün bir insan profili var.
Kesinlikle.
Gerçekten çok önemli. O yüzden bence Sabancı'ya e, test çözmek yerine kendini geliştirip bir insan kaynağı olmak bence en önemlisi. Yani ben bunun altını çize çize söylüyorum. E, çünkü kimse size gelip de üniversite girdiğinizde şey demiyor. Bu işi yapacaksın, şu diplomayı alırsan diyor. Ama e, sen kendini geliştirip başka bir alana da gidebilirsin. İlla bir diploman olmasına gerek yok. Bir işi zaten çok iyi yapan birisini o insanlar buluyor ve alıyor. Yani sen kendini gösterirsen zaten bitmiştir olay.
Kesinlikle. Yani okulun prestiji olabilir. Bazı yerlerde faydası olabilir mutlaka.
Tabii bu arada.
Ama önemli olan sensin dediğin gibi. Hatta geçen gün mesela şöyle bir mesaj gelmişti Instagram'dan. İşte abi ithalat ihracat yapan bir firma kurmak istiyorum. Uluslararası ticaret okusam olur mu? Bunları yapabilir miyim? Ben dedim ki okusan yaparsın ama okumasan da yaparsın yani. Hani bazen bunun ayrımına varamıyor insanlar. Ama dediğin gibi sen kendini ne kadar çok geliştirirsen o denli iş imkanı artıyor. Özellikle bizim bölümlerde de yelpaze çok geniş.
Evet, o yüzden biraz zorluyor. Yani startup'a kaydım ben <laughs> birazcık e, bu noktada. Startup'a ilgim arttı daha doğrusu. Girişimde zaten vardım. Sen de öyle tanıştık. Girişime girdim. Ondan sonra startup'a kaydı kafam. Ama bir girişim neden olmasın? Ticaret neden olmasın? Dediğim gibi bu değişebilecek bir şey. Yani bence çok uzun bir yelpaze. Deneyip görmek. Yani o üniversite birinci sınıfta evet derslerimi vermeliyim demek değil de ben bunu yaparsam acaba nasıl bir deneyim olur? İlk bir denemek. O bir sene, iki sene. Yani ben kaybettiğim için çok üzgünüm. Keşke bu sene değil de geçen senelerde daha fazla çalışsaydım. Şu an mesela her alanda bir şeyler katmaya çalışıyorum kendime. Deniyorum, araştırıyorum, yönetmeyi öğreniyorum.
Ee, bir şekilde insanın kendini denemesi gerek. O ilk sınıftan başlamalısınız. Hani bu şey değil. O dersi alıyorum, bu derste çok iyi olmayayım değil de bu dersi ben nasıl e, gerçek hayatta yapabilirim mi öğrenmek lazım.
Anlayabilirim.
Yazılı olarak her şey çok kolay gerçekten. O yüzden biraz da böyle çabalamak, kendini denemek, yırtmak, sınırları zorlamak gerekiyor.
Çok doğru söylüyorsun. Mesela dediğin gibi girişimcilikle baştan ilgilendiğin zaman ben mesela liseden beri girişimcilikle alakalı kitaplar okuyorum. Ve aslında hep okulda önümü açtı bu kitaplar. Ben çok fazla ders çalışmadım. Hani öyle profilde bir öğrenci değilim. Ama sürekli okuyarak, bunların içinde bulunarak, bunları hayatıma entegre ederek aslında okulu daha kolay bir hale getirdim. Ve okulda da bizi bölümde şimdi açık konuşmak gerekirse derse gittiğin zaman, derse dinlediğin zaman çok rahat bir şekilde anlayıp geçebiliyorsun.
Sınavlar bize de çok rahat geçiliyor. Ee, hocayı dinlerseniz, biraz slaytlara bakarsınız gerçekten geçemeyeceğiniz bir ders değil. Biz zaten çok rahat. Ben şu an bir tane alttan dersim var, o da matematik. Onun dışında hiçbir dersle biz aramda bir problem yok. Sözel dersleri geçmemeniz mümkün değil. Ee, öyle demeyeyim de şimdi.
Şimdi çok kolay değil ama çok da zor değil.
<laughs> Aynen, yani eğer ders çalışırsanız, birkaç kere hocayla karşılaşıp dinleyebilirseniz, biraz üstüne banarsanız yani oluyor.
Ama bir altyapı yapmanız lazım işte bunu bu kadar kolay hale getirmek için.
Tabii dediğin gibi çalışmak.
O da dediğin gibi bizim bölümlerde bunu girişimciliğe, startup ekosistemine entegre ederek oluyor. Sonlara doğru geliyoruz Larissa. Çok güzel bilgiler verdin. Çok güzel bir bölüm oluyor. Son soruma geçiyorum o zaman.
<laughs>
Peki Bahçeşehir Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümü okumak isteyene tavsiyelerin neler?
Öncelikle şöyle düşünmeyin. Herkes bir kere bir boş bölüm ya da işte işletme mi, o ne diyecek. Ee, ama bence işletme yöneticiler için çok önemli. Yani bir liderlik hissediyorsanız, bir liderim diyebiliyorsanız veya bir yönetici e, hissediyorsanız kendinizi kesinlikle girmeniz gereken bir yer. E, çünkü emin olun ki mühendisleri yönetebilecek pozisyona gelebileceksiniz. Burada mühendislerin hepsine saygı duyuyorum ama e, herkes mühendislik okuyor şu anda. İşte psikoloji okuyor, başka dallara yöneliyor ama bu dalın da bir alıcısı var. Bazıları bunu yapabilecek kapasitede, bazıları değil. Şunu sormasını istiyorum kendisine. Ben bir yönetici miyim, lider miyim yoksa ben bir işçi miyim? Çünkü işçi, işte pazarlamacı. Bu kanalda çok fazla insan zaten yetişiyor. Aslında üniversitelerin yapmak istediği şey de bu. Bir işçi profili, bir işçi olman, bir ödevi, görevi yapıp gününde teslim etmen. Ama benim için önemli olan şey lider kim? Sen yönetebilecek misin? Ee, bu bölümün de bence en büyük avantajlarından biri yöneticilik, liderlik olabileceğin bir yer. C E O, C F O işte. Bu alanlara gidebileceğin bir yer olduğu için ya da bir işletme sahibi olabileceğin için aslında bir lider misin, yönetici misin yoksa bir işçi misin? Bir şirkette çalışırım, kurumsalda çalışabilirim diyorsan zaten e, evet bu bölüme gir.
Ama bu bölümün bir de liderlik kısmı var, yönetici kısmı var. Yani bu bölümü küçümsenmesi benim e, bayağı bir içime dokunuyor. Çünkü bu bölüm gerçekten önemli bir bölüm. İşletme de önemli, uluslararası ticaret de önemli. Çünkü bunlar yöneticinin alabileceği seviyede eğitimler, alabileceği seviyede bölümler. Yani bir yönetici olmak o kadar kolay değil. Onu içinizde barındırmanız, belki de bunu kitaplar okuyup, kendinizi geliştirip, işte kurslar alıp kendinizi lider vasfına getirmelisiniz. Ben işte ayda birkaç kere liderlikle ilgili videolar izliyorum, eğitimler alıyorum, kitaplar okuyorum. Her alanda okuyorum bu arada ama bunu geliştirmek sizin elinizde. Ben bir lider miyim yoksa işçi miyim? Çünkü zaten üniversitede binlerce işçi yetişiyor. Bu bölümün de bence en güzel katacağı şey aslında hem bir yönetici olabilmek, bir lider olabilmek ve yönetmenin hazzı, gücü gerçekten ama çok çalışmak. Bu bölüm boş, ben buradan bu dersi geçerim. Evet kolay, bazen çok çabuk geçebiliyoruz ama ilerisinde işletmelerde o kadar da kolay olmuyor. Çünkü bir problem çıktı diyelim, bir arıza var. Onu siz geçireceksiniz. Uluslararası alandaki o işte ekonomik tablolara siz bakacaksınız. Dolayısıyla çok önemli bir yük aslında bizler için. Bu konuda da kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani evet bölüm kolay, ders kolay belki ama bir vasıf, bir yük olacak üstünüzde. Gerçekten yöneticiyim, liderim diyebiliyorsan bence bu bir zevkle girin ve okuyun diyorum. Gerçekten ve şunu da söylemek istiyorum. Üniversiteye girdiğiniz zaman kimse gelip size evet gel bak şurada şu var, şu işletmede şu bölümde okuyabilirsin demeyecek. Size mailler geliyor, bize de öyle. İşte şu bölümde öğrenci arıyoruz, eleman arıyoruz. Çalışmak ister misin? Senin tercihin. Kimse artık üniversitede, lisedeki gibi gel şu kulübe gir, gel şu geziye git demeyecek. Arkadaşlarınız da demeyecek. Bazen arkadaşlarınız kafede otururken sizin tercih etmeniz gerek. Ben artık startup yapmalıyım. Bu alanda kitaplar okumalıyım. Bu alanda kendimi geliştirmeliyim. Dolayısıyla kimse elinizden tutmuyor. Kendiniz için yapın. Evet gezip tozun. Üniversite çok önemli. Ama bir işletme için, özellikle işletme bölümleri için önemli olan şey birazcık kendine bir şeyler katmak. Çok okuyan var. Kendimi nasıl öne çıkarırım? Beni nasıl görürler? LinkedIn'de beni nasıl bulurlar? Yani bu aslında biraz da tabii ki başkalarının eleştirisi değil ama ben kendimi nasıl tatmin ederim, nasıl büyütürüm, ben bir marka nasıl olurum aslında Larissa olarak ben nasıl bir işletme sektörüne nasıl yükselebilirim? Aslında bu olay. Yani üniversitede dersi geçmek değil. Tabii ki geçin. <laughs> Herkes geçsin. Ben de geçiyorum. Zorundayım, çalışıyorum. Ama bir yerde kendime nasıl yatırım yapabilirim? Lütfen buna bakın. Bölümün de çok fazla sektörü var. Hepsini inceleyin. Pazarlama, insan kaynakları, işte C E O nasıl olunur, ne yapıyorlar, nasıl ilgileniyorlar? Çünkü e, orada farklı dünyalar. Yani işletmeye girdiğinizde anlayacaksınız. Derslik gibi olmuyor. Hocaya soramıyorsun, kimseye soramıyorsun. Teksin orada. Sen yöneteceksin, sen düzenleyeceksin, sen çözeceksin. Dolayısıyla derslik gibi olmuyor.
Benim tek tavsiyem de kendinizi geliştirin. Kimse elinizden tutmayacak. Kulüplere girin, çalışın, çabalayın, staj kovalayın. Yani bir yere gidip bir şeyler söyleyin. Ee, dediğim gibi bunlar çok önemli. Ee, en önemlisi kendini geliştirmek, kendini bu hayata hazırlamak ve üniversite bittikten sonra şey diyebilmek. Ben bu bölümü bitirdim, bu diploma elimde ama ben bundan daha fazlasıyım. Çünkü o diploma herkeste var.
Tabii ki de.
Önemli olan benim ondan, o insandan farkım ne? Benim Sabancı'dan mezun olan aynı diplomayla kişiden farkım ne? Ne koyabilmişim? Yani statüler önemli değil. Dediğim gibi hani üniversitenin adı bir marka olduğu için bir ad var orada. Tabii ki eğitimleri de fark ediyor. Farkındayım. Kişiden kişiye görüyorum.
Sosyal ortamları da değişiyor, network'ün de değişiyor.
Çok, çok fazla. Seni de değiştiriyor. Çünkü o girdiğin ortamda arkadaşlarına bürünüyorsun. Ama oradan bir farkın olmalı. Her zaman, her yerde. Dolayısıyla toplumda da. Ben bu toplumda bir şeyler üretmek istiyorsam, bir şeyler yapmak istiyorsam, bu bölümle yukarı çıkmak istiyorsam bu bölümü tercih etmeliyim. Ben de şöyle de olmadı. Hani ben bu bölümü isteyerek, görerek yani applybau'da en üstte e, bu bölüm yazıp alta psikoloji yazdım. Ama psikoloji okumak istiyordum. Bir yerde beni çekti. Araştırdım. Lütfen araştırın. Bakın ben bu bölümde ne yapabilirim? Hep alanlarına gidin. Ee, dediğim gibi en önemlisi kendinizi mutlu edin. Yani aileniz değil, işletmede bir kurumsalda çalışmak zor değil artık. Diploma yeterli. Yani daha fazla ne yapabilirim? Ben atıyorum getirin sahibi nasıl olabilirim? Bunlara bakmak gerekiyor birazcık. E, çünkü onlar da bizim gibiydi. Onlar da bir öğrenciydi, bir çalışandı. Dolayısıyla kendimizi nasıl daha üstte, nasıl daha on kat fazla bir insana büründürebiliriz ona bakmalıyız. Ben de o şekilde geliştiriyorum şu an kendimi. Bir şeyler katmak, staj, gönüllü çalışmalar, hepsine eğitimler devam ediyorum. Devam da edeceğim. Üniversite mezun olunca da edeceğim. Çünkü önemli olan bu. Kendinize ne kattığınız hiçbir kimse sizi önemsemiyor. Yani üniversitelerde yüz tane öğrenci aynı kefedesiniz hocanız için. Ama dışarıda bir işletme için farklı olmalısınız. Yani bunu kesinlikle bir şey olarak, formül olarak çözmelisiniz bence.
Kesinlikle vizyonu genişletmek lazım. Bunun için de daha ileriye görmek için ileriye gitmek lazım sürekli. Yerinde sayarak hiçbir şekilde olmuyor. Daha fazla kendine yatırım yapmalısın, daha fazla çalışmalısın. Ve çok önemli bir nokta var. Bunu bütün konuklarıma da söylüyorum. Bilgiyi paylaşandır bilgili. Bir şey öğreniyorsan, kendini bir alanda geliştiriyorsan bunu mutlaka bir şekilde paylaş. Gerek Instagram'da paylaş, YouTube'da paylaş, gel burada anlat. Farklı LinkedIn'de paylaş. Yani bunu insanlarla paylaş ki insanlar sende bir şey olduğunu bilsin. Öteki türlü sende her şey olabilir. Pek çok konu hakkında bilgi sahibi olabilirsin. Ama bunu paylaşmadıktan sonra kimse kimsenin aklını okumuyor.
Evet, ben de buraya gelirken onu düşündüm. Benim bunu söylemem gerek. Çünkü öğrenciler e, çok kaygılı. Üniversiteye geliyorum, bölüm kötü, okul kötü, işte okulun ismi kötüleşiyor. Öyle değil. Yani gerçekten en kötü okula gidin. Bazen o okulda en iyi olabilirsiniz. Belki bu okullardan daha iyi de olabilirsiniz. Asla kendinizi kaygılandırmayın. Yani Bahçeşehir olmasın, başka bir okul olur.
Hiç önemli değil. Gerçekten önemli değil. Çünkü insanın kendine kattığı şey en önemli şey ve geliştirdiği kadar varsın. Gerçekten diplomanın evet bir değeri var. Bir işletmede, kurumsalda var. Ama o kurumsalda bile sen o diplomadan sonra ne yapıyorsun? Sana ona bakacaklar. Yani demeyecekler. Evet ya Bahçeşehir mezunu, kıyak geçelim ya da ona bir yardım edelim demeyecekler. Hiç kimse yardım etmeyecek. Üniversitede etmiyorlar. Arkadaşlarımızla evet ortamlarda eğleniyoruz, geziyoruz ama orada da kimse sana bak ben e, buradayım, sen de gel ya da başka bir şey demiyor. Oradan senin çıkman gerek. Çünkü onlar, herkes kendi tercihini yapıyor artık bir yerde. Herkesin bölümleri de farklı oluyor. Aynı şeyi de yapamıyor olabiliyorsunuz. Dolayısıyla kendinizi geliştirin. En iyi nasıl olurum? En iyi ben, en iyi Larissa marka oldum. Yani gerçekten çok önemli bence bir marka olabilmek, geliştirebilmek kendini, en üste çıkarmak. Bu şekilde düşünüyorum. Bölümlerin tabii ki önemi var, diplomanın önemi var ama bir yerde kendinde bitiyor insanın. Çünkü herkes aynı diplomayı alıyor. Bu kitap herkeste var. Öyle düşünün lütfen.
Ama bu kitabı okuyup ne anladığın önemli olan burada da.
Tabii ki de.
Ya evet, bu zamanda kişisel markalaşmak oldukça önemli. Bunu herkesin yapması gerekiyor. Mesela ben geçen sene staj yapmıştım yurt dışında. Mülakata girdik işte. Bana hiç okul sormadılar. İşte nerede okuyorsun, ne okuyorsun diye sormadılar. Kimsin, ne yapıyorsun, neler yaptın bugüne kadar. Yani önemli olan her zaman için ne, neyi deneyimlediğin. Mesela ben işte YouTube'da uğraştığımı, farklı içerikler ürettiğimi söyleyince hani muhabbet daha fazla buraya kaydı yani. Toplam kırk beş dakikalık görüşmenin belki yarım saati bununla alakalı geçti. Nasıl içerik üretiyorsun, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun. E yani aslında bir şey yapmaya başladıkça da kervan yolda düzülür hesabı. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyorsun. Yeni insanlarla tanışıyorsun, network gibi. Yani aslında burada icra ettiğim şey bir kulüp faaliyeti gibi işte. Sponsorunu da buluyorsun. Bunun yanı sıra gelen konuk da buluyorsun. Setup'ı kuruyorsun, uğraşıyorsun, düzenliyorsun. Ortaya en mükemmel halde bir ürün çıkartmaya çalışıyorsun. Ana mesele bu. Bu yüzden kendinize yatırım yapabildiğiniz kadar yatırım yapın. Sen de çok güzel şeyler anlattın. Motivasyonun çok yüksek. Umarım çok daha güzel şeyler seni bekliyordur.
Umarım. Sizi de beklesin.
Gel, geldiğin için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Umarım sizler için de keyifli, faydalı, güzel bölüm olmuştur arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soru olursa mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.